Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır ders yapamıyoruz. İnanın çok yoğunum. Çok proje var elimde. Yapmam gereken, bitirmem gereken projeler var. Bu nedenle biraz dersler aksıyor. Kusura bakmayın. Bugün çalıştığım iş yerinde yaklaşık işte şu boyutlarda bu 131 megabaytlık bir dosya hazırladım sizin için örnek olsun diye. Bu boyutlarda bir dosyaya çalışan bir çalışanımız bayağı bir zorlanıyordu. Bilgisayar kasıyordu ve rahat çalışamıyordu. Ben de dosyayı küçülttüm ve daha rahat çalışmasına yardımcı oldum. Sizler de böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Büyük boyutlu bir dosyayla çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Dosyanın ağır çalışması moral bozucu olur sizin için. Dolayısıyla böyle bir dosyayla karşılaştığınız zaman genelde paket programların database'lerinden veri çekildiği zaman bayağı büyük boyutlu dosyalar elde edilebiliyor. Sonra biliyorsunuz iş yerlerinde normal otomasyonlardan Excel'lere raporlar çekiliyor, çeşitli veriler alınıyor. Bu Excel boyutları çok büyük olduğu zaman işte istediğiniz sorgulamaları, filtrelemeleri yapmakta zorlanabilirsiniz. Böyle bir durumda dosya boyutunu küçültmeniz lazım. Şimdi ilk yapmamız gereken, burada 3 tane aynı sayfanın kopyasını oluşturdum ki boyut biraz büyüsün. Öncelikle şu renk olayından bir kurtulalım bakalım ne kadar küçülecektir. Önce dosyamızın boyutuna birlikte bakalım arkadaşlar. 128 megabaytlık bir boyuta sahip şu anda. Bakalım renk olayı, renk boyutu etkiliyor mu? Şöyle seçiyorum ve dolgu yok diyorum. Birinci sayfada dolguyu kaldırdım arkadaşlar. 128 megabayttı. Kapatıyorum. Bakalım renk de etkili ediyor mu? Boyut üzerinde bir etkisi var mı? Biraz benim bilgisayar da biraz kasıyor maalesef. Bakıma ihtiyacı var. Dosyada büyük. Kapansın dosya. Sizi de bekletiyorum arkadaşlar. Bu arada evet tamam, dosyamız kapandı. Şimdi tekrar özelliklerine bakıyorum. Hala boyut 128 MB. Demek ki renk bir etki etmedi görünüyor. Diğer sayfalardaki rengi de kaldıracağım arkadaşlar. Aslında etki etmesini bekliyordum işin doğrusunu söylemek gerekirse. Beni de yanılttı bu. Diğer iki sayfadan da bir renkleri kaldıracağım. Arkadaşlar. Bu arada kanaldaki dersleri gerçekten baştan sona, BST kanalındaki dersleri baştan sona izlemenizi, birebir aynısını uygulamanızı öneriyorum. Gerçekten yani faydalı dersler var kanalda. Pek böyle görselleriyle, logolarıyla, işte küçük resmiyle pek zaman ayırmadım. Belki dikkat çekici değiller ama dersler gerçekten içerikleri çok faydalı. Hepinize şiddetle öneriyorum. Evet, burada da renkleri kaldırdım. Şuradan da renk kaldırdım. Eğer boyut üzerine herhangi bir değişiklik yapmasa o zaman Rengin herhangi bir etkisinin olmadığını söyleyeceğiz. <coughs> Bu arada arkadaşlar Udemy'deki kursu da size şiddetle tavsiye ediyorum. Excel VBA ile Kodla Sat Kazan isimli bir ders. Gerçekten de oradaki ismi kullanmamın sebebi orada beraber bir programı baştan sona yazıyoruz. Ve o programı bitirdiğiniz zaman elinize satışa hazır bir program oluyor. Ben gerçekten kursu bitirdim ve sizinle beraber yazdım. Ve o DOS programı da bayağı bir sattım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Tekrar özellikler dedim ve boyuta herhangi bir değişiklik olmadı. Evet, rengin dosya boyutu üzerinde bir etkisi olmadığını gördük arkadaşlar. Niye? Çünkü normal standart rengi de beyazdır. O ha beyaz oldu ha sarı oldu fark etmiyor arkadaşlar. Rengin bir etkisi yok. Excel dosyaların içeriğindeki renklendirmeler dosya boyutunda bir değişiklik yapmıyor. Bunu gördük. Şimdi en önemli şeylerden bir tanesi daha söyleyeceğim. Tabii adım adım gidiyoruz. Beraber boyutunun nasıl küçüldüğünü şahit olalım. Biraz açma kapama zaman alıyor ama. Ha. Şimdi renk bir etken sebep oluyor. Bakalım acaba şuradaki çizgiler sorun oluyor. Yani yer kaplıyor mu? Şu kılavuz çizgileri. Dikkat ederseniz kılavuz çizgileri vermişim. Çizgilerin bir etkisi var mı? Hemen sayfayı seçtim ve dolgu kenarlık yok dedim bu sayfada. İkinci sayfaya geldim. Burada da yine arkadaşlar hep bütün sayfayı seçtim. Kenarlık yok dedim. Birinci sayfaya geldim ve burada da yine seçip kenarlık yok dedim. Kenarlıkları kaldırdım. Bakalım kenarlığın dosya boyutu üzerinde bir etkisi var mı? Kapattım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi BST kanalındaki tüm dersleri izlemenizi öneriyorum. Udemy'de yayınladığım Kodla Sat Kazan isimli Excel VBA kursunu ise öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten kursun sonunda yazılımın mantığını öğreneceksiniz. Pek fazla açıklamaya zamanım olmadı. Hemen çoğu zaman kodladım arkadaşlar. Pek açıklama yapmadım. Çünkü açıklama yaparsam ders bayağı uzayacak. Bu nedenle hızlı bir şekilde kodladık. Evet. Kenarlıkların da bir etkisi olmadı arkadaşlar. Peki bu dosyayı nasıl küçülteceğiz şimdi? Aslında kenarlıkların bir etkisi olması lazım ya. Beni şaşırtıyor şu anda. Gerçekten şaşırdım yani. Ben kenarlıkların boyut üzerinde bir etkisi olduğunu biliyordum yani. Yanılmışım.
Şimdi bu dosyayı küçültmenin tek bir yolu kaldı arkadaşlar. Renkleri kaldırdık, boyu değişmedi. Kenarlıkları kaldırdık, boyu değişmedi. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Dosya menüsünden farklı kaydet diyoruz. Ve şu dersin içerisinde olduğu için bizim Excel'imiz, burada Excel çalışma kitabı olan dosyamın türünü Excel ikili çalışma kitabı olarak seçip kaydete tıklıyorum. Şimdi bakalım dosyamızda bir boyut değişikliği oldu mu? Evet, şimdi kapatıyorum. Ve dosya, bakın şu normal Excel XLS çalışma kitabı, şu da ikili çalışma kitabı. Dikkat ederseniz boyut olarak arkadaşlar 64, yani hemen hemen yarı yarıya küçülmüş oldu. Tabi 128 MB'lık bir dosyayla çalışmak ile 66 MB'lık bir dosyayla çalışmak arasında epey bir fark var arkadaşlar performans açısından. Dolayısıyla boyutu büyük dosyalarınız varsa içerik aynıdır. Hiçbir şekilde değişmedi arkadaşlar. Sadece dosya türünü değiştirdim. Burada aynı şekilde ne yapabiliriz? Örneğin makro içerebilen bir çalışma kitabına da dönüştürelim. Yani en küçük dosya kaydetme türü arkadaşlar ikili çalışma kitabı olarak kaydetmeniz. Bu durumda dosyanız epey küçülüyor arkadaşlar. Boyut olarak küçülüyor. Tamam. Evet, şimdi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi makro çalışma kitabı olarak da kaydettiğiniz zaman boyut değişmedi. Sadece ikili çalışma kitabı olarak kaydettiğinizde dosyanızın boyutu yarı yarıya düşmüş oluyor. Dolayısıyla dosyanızı, büyük dosyalarınızı ikili çalışma kitabı olarak kaydedip bu şekilde çalışmanızı öneriyorum. Tabii bu performans biraz bilgisayarın işlemci RAM kapasitesiyle de ilgilidir. Ama en azından yarı yarıya küçülmüş olduğunu gördünüz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.